Kadrosuna hangi yeni yüzler dahil olacak? Sahipsizlerden kimler ayrılacak? Dizi bu sezon sonunda ekranlara veda mı edecek? Tüm bu soruların yanıtları ve çok daha fazlası videomuzda sizleri bekliyor. Başlamadan önce dizinin bitmesini istemeyenler videomuza beğeni bıraksın. Bakalım kimler sahipsizlerin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Müzik ilk güzel haberle başlayalım. Sahipsizler yayınlandığı günden beri gündemden düşmedi. Geçtiğimiz sezon elde ettiği yüksek reytingler sayesinde ikinci sezon onayı aldı. Çarşamba akşamı yayınlanan açılış bölümü büyük heyecanla beklendi. Yeni sezona hızlı bir giriş yapan dizi, beş nokta altmış yedi reytingle zirveye oturdu ve en çok izlenen yapımlar arasına girdi. Diziyi desteklemek isteyenler beğeniyle destek gösterebilir. Önceki analizlerimizde öngördüğümüz birçok gelişme gerçekleşti. Cevdet Baba'nın ölümüyle yepyeni olayların başlayacağını, Firuze ve Bahar'ın diziye katılacağını belirtmiştik. Özellikle Devran'ın içine düştüğü zor tabloyu gördük, buradan çıkışın kolay olmayacağı belli oldu. İlk sezonun başındaki sahnelere benzer olaylar yeniden karşımıza çıktı. Devran sevdiklerini kurtarmak için var gücüyle çabalayacak ve sık sık Yavuz ile karşı karşıya gelecek. Yavuz'un hainlikleri izleyiciyi sinirlendirecek çünkü yine asıl kötü karakter Yavuz. Yavuz ve Kevia'nın Mardin'den getirdiği olaylar Devran'ı köşeye sıkıştıracak. Yeni bölümlerde en çok sıkıntı çekecek isim Zeliha olacak. Zeliha tanıştığı gizemli bir kadının oyununa gelecek ve başı büyük derde girecek. İlerleyen bölümlerde Zeliha ağır bir kaza geçirecek, yaşayıp yaşamayacağı ise büyük merak konusu olacak. Onun düşeceği zor durum Azize ve kardeşlerini de çok etkileyecek. Bir yanda Bahar ile Yusuf arasındaki yakınlaşma, diğer yanda Zeliha'nın başına gelecekler hikayeyi başka bir noktaya taşıyacak. Zeliha istemeden de olsa kendini kötü bir girdabın içinde bulacak ve geçirdiği kazadan sağ çıkıp çıkmayacağı belirsiz olacak. Bazı kaynaklar Zeliha'nın diziden ayrılacağını öne sürse de kesin bir bilgi bulunmuyor. Zeliha'nın kalmasını isteyenler videomuza destek versin. Müzik açılış bölümünde Cemo'nun sakatlandığını izledik. Fakat birkaç bölüm sonra Cemo iyileşecek ve yeniden ayağa kalkacak. Sağlığına kavuşunca Yavuz'dan hesap sormak isteyecek. Ancak bu yolda başına çok kötü şeyler gelecek. Cemo'nun intikam arzusu ile Melis arasında farklı gelişmeler yaşanacak. Sürekli öfkeyle hareket eden Cemo Yavuz'un tuzaklarına defalarca düşecek. Onu kurtaracak kişi ise Devran olacak. Böylece Devran ile Cemo arasındaki gerginlik tamamen bitecek. Müzik daha önce söylediğimiz gibi Firuze ve kızı Bahar'ın gelişiyle Yusuf ile Bahar arasında yeni bir hikaye başlayacak. Zamanla Bahar'ın Yusuf'a gönül vermesi Zeliha ile arasındaki bağı koparacak. Zeliha bu süreçte daha da kötü günlere sürüklenecek. Yusuf ise Zeliha'nın yaşadığı acılardan sonra büyük pişmanlık hissedecek. Bahar ise bu boşluğu fırsat bilip Yusuf'a yaklaşacak.
Böylece Yusuf ve Bahar ilişkisi bambaşka bir noktaya taşınacak. Zeliha ile Yusuf'un hikayesi ise tamamen bitecek. En çok merak edilenlerden biri de sezon finali. Geçtiğimiz sezon altı reyting ortalamasıyla ikinci sezon onayı alan dizi, bu sezonda aynı ortalamayı korursa üçüncü sezona uzayacak. Ancak ilk bölümlerde reytingler düşerse Ocak ayına varmadan final yapabilir. Eğer altı puan bandının üzerinde kalırsa Haziran'a kadar devam etmesi ve ardından üçüncü sezonun gelmesi çok büyük ihtimal. Şimdilik kesin bir şey söylemek mümkün değil. Dizinin kaderini reytingler belirleyecek, sizlerleyiz. Peki Sahipsizler'in yeni bölümünde hangi sürprizler olacak? Yavuz'un attığı hamlelerden sonra neler yaşanacak? Devran ailesini ve sevdiklerini içine düştüğü bu kötü tablodan çekip kurtarabilecek mi? Yavuz'un hazırladığı tuzaklardan sonra Devran ile Azize'yi hangi acı sürprizler bekliyor? Sahipsizler kadrosuna hangi yeni yüzler dahil olacak? Sahipsizlerden kimler ayrılacak? Dizi bu sezon sonunda ekranlara veda mı edecek? Tüm bu soruların yanıtları ve çok daha fazlası videomuzda sizleri bekliyor. Başlamadan önce dizinin bitmesini istemeyenler videomuza beğeni bıraksın. Bakalım kimler sahipsizlerin uzun yıllar devam etmesini istiyor. Müzik ilk güzel haberle başlayalım. Sahipsizler yayınlandığı günden beri gündemden düşmedi. Geçtiğimiz sezon elde ettiği yüksek reytingler sayesinde ikinci sezon onayı aldı. Çarşamba akşamı yayınlanan açılış bölümü büyük heyecanla beklendi. Yeni sezona hızlı bir giriş yapan dizi, beş nokta altmış yedi reytingle zirveye oturdu ve en çok izlenen yapımlar arasına girdi. Diziyi desteklemek isteyenler beğeniyle destek gösterebilir. Önceki analizlerimizde öngördüğümüz birçok gelişme gerçekleşti. Cevdet Baba'nın ölümüyle yepyeni olayların başlayacağını, Firuze ve Bahar'ın diziye katılacağını belirtmiştik. Özellikle Devran'ın içine düştüğü zor tabloyu gördük, buradan çıkışın kolay olmayacağı belli oldu. İlk sezonun başındaki sahnelere benzer olaylar yeniden karşımıza çıktı. Devran sevdiklerini kurtarmak için var gücüyle çabalayacak ve sık sık Yavuz ile karşı karşıya gelecek. Yavuz'un hainlikleri izleyiciyi sinirlendirecek çünkü yine asıl kötü karakter Yavuz. Yavuz ve Kevia'nın Mardin'den getirdiği olaylar Devran'ı köşeye sıkıştıracak. Yeni bölümlerde en çok sıkıntı çekecek isim Zeliha olacak. Zeliha tanıştığı gizemli bir kadının oyununa gelecek ve başı büyük derde girecek. İlerleyen bölümlerde Zeliha ağır bir kaza geçirecek, yaşayıp yaşamayacağı ise büyük merak konusu olacak. Onun düşeceği zor durum Azize ve kardeşlerini de çok etkileyecek. Bir yanda Bahar ile Yusuf arasındaki yakınlaşma, diğer yanda Zeliha'nın başına gelecekler hikayeyi başka bir noktaya taşıyacak. Zeliha istemeden de olsa kendini kötü bir girdabın içinde bulacak ve geçirdiği kazadan sağ çıkıp çıkmayacağı belirsiz olacak.
Bazı kaynaklar Zeliha'nın diziden ayrılacağını öne sürse de kesin bir bilgi bulunmuyor. Zeliha'nın kalmasını isteyenler videomuza destek versin. Müzik açılış bölümünde Cemo'nun sakatlandığını izledik. Fakat birkaç bölüm sonra Cemo iyileşecek ve yeniden ayağa kalkacak. Sağlığına kavuşunca Yavuz'dan hesap sormak isteyecek. Ancak bu yolda başına çok kötü şeyler gelecek. Cemo'nun intikam arzusu ile Melis arasında farklı gelişmeler yaşanacak. Sürekli öfkeyle hareket eden Cemo Yavuz'un tuzaklarına defalarca düşecek. Onu kurtaracak kişi ise Devran olacak. Böylece Devran ile Cemo arasındaki gerginlik tamamen bitecek. Müzik daha önce söylediğimiz gibi Firuze ve kızı Bahar'ın gelişiyle Yusuf ile Bahar arasında yeni bir hikaye başlayacak. Zamanla Bahar'ın Yusuf'a